Bu videoda ev yapımı olarak işlev görecek doğal bir karışımdan bahsedeceğim. Yapmanız gereken tek şey bu karışımdan her sabah bir bardak içmek. İçtikten sonra cinsel hayatınız düzene girecek, yaptığı etkiye siz de inanamayacaksınız. Videoya geçmeden önce bu tür yararlı içeriklerin devamı için beğen butonuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu karışımı kullandığınızda her zaman kendinizi hazır hissedeceksiniz. Çünkü Viagra hapını kullandığınızda bile ortalama dört ila beş saat arasında etkisi yok oluyor. Fakat bu karışımı yapıp her sabah içtiğinizde yedi yirmi dört hazır hale geleceksiniz. Ayrıntıları birazdan paylaşacağım. Fakat ayrıntılara geçmeden önce bilmeniz gereken bazı noktalara değineceğim. Sertleşememe durumu neden olur? Sertleşememe yani erektil disfonksiyonu anlamak için penisin sertleşme mekanizmasını ana hatlarıyla gözden geçirmekte yarar var. Cinsel uyarılar karşısında vücutta bazı kimyasal işlemler oluşmaktadır. Penise gelen ve penisten giden sinirlerin de katkısıyla atar damarlardan gelen kan, toplar damarların kapanması sonucu penisin yapısını oluşturan süngersi cisimlerin içinde birikmekte ve penisin sertleşmesine neden olmaktadır. Daha sonra da toplar damarlar gevşeyerek biriken kanın boşalmasını sağlamakta ve sertleşme sona ermektedir. Bu mekanizmayı etkileyen birçok organik neden penisin sertleşmesini engellemektedir. Çoğu erkekte stres, yorgunluk, endişe ya da aşırı alkol kullandığında zaman zaman karşılaşılan bu durumun endişe edilecek bir yönü yoktur. Eğer bu durum çok sorun edilirse başarısızlık korkusu eklenecek ve psikolojik olarak ciddi bir sorun haline geldiği için aslında geçici bir durumken sabit bir sorun haline dönüşecektir. Her birleşmede bir önceki başarısızlık hatırlanacak, tekrarlama korkusu cinsel hazzı engelleyerek penisin sertleşmesini önleyecektir. Bundan yirmi yıl öncesine kadar erektil disfonksiyonun oluşum mekanizmaları yeterince bilinmediği için olayın çoğu zaman psikolojik kökenli olduğu düşünülürdü. Daha sonraki çalışmalar bunların yüzde yetmişinde organik sorunlar olduğunu ortaya koydu. Böylece vakaların büyük bir kısmında organik ve psikolojik sorunların bir arada bulunduğu anlaşılmış oldu. Sertleşememe durumunun başlıca nedenleri şunlardır. Atar damarların daralması sonucu penise gelen kanın azalması, toplar damarların gereğinde kapanmayıp gelen kanı geri kaçırması, penise gelen ya da giden damarların hasarlanması, hormon bozuklukları, ilaçların yan etkileri, alkolik ya da uyuşturucu bağımlılığı, şeker hastalığı, aşırı sigara içmek, yüksek kolesterol, penisin süngersi yapısını etkileyen hastalıklar, inmeler, ciddi kronik hastalıklar, böbrek yetersizliği, karaciğer yetersizliği gibi.
Ve şimdi gelelim sertleşme durumunuzu arttıracak besinlere ve karışıma. Karpuz. Cinsel bölgeye giden kan akımı performans için büyük önem taşıyor. Karpuz içerdiği sitrülin maddesi ile cinsel bölgenin kanlanmasını, dolayısıyla uyarılmanın hızlanmasını sağlıyor. Pancar. Kan akışına yardımcı olan çok sağlıklı besinlerden biri olan pancar da libidoyu arttırır. Arginin, kas gevşemesini tetikleyen ve penise kan akışının artmasına izin veren bir bileşik olan nitrik oksit düzeylerini arttırır. Artan kan akışı da ereksiyonun hızlanmasına yardımcı olur. Kereviz. Kereviz içerdiği nitratlar sayesinde kan akışını arttırarak sertleşme sorununu ortadan kaldırır. Bu arada erektil disfonksiyona karşı çeşitli doğal tedavileri tek bir basit içecekte birleştirebiliriz. İşte mucizevi karışım. Bir bardak karpuz suyu. Şeker hastalığınız varsa karpuz kabuğunun suyunu da içebilirsiniz. Bir orta boy pancarın suyu veya iki çay kaşığı pancar tozu ve bir bardak kereviz suyu. Bu malzemeleri karıştırın ve dört ila altı hafta boyunca her sabah bu karışımdan bir bardak için ve yarattığı etkiyi kendiniz görün. Bu tür yararlı içeriklerin devamı için beğen butonuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarınızı da bekliyorum.